Bugün Ankara'ya yağmur yağdı. İlk gördüğüm an içim titredi. Usulca oturdum bulunduğum yere. Uslanırken bir şarkı tutturdum. İçinde bol bol gel geçen, bol bol terk ediliş geçen, bol bol çekip gitmek geçen. Severim aslında gitmeleri. Gidecek yerim yok ya, belki de ondandır bu uzağa özlemim. Aslında tam bir çelişkidir beynimin sivri uçlarındaki. Gitmek ve kalmak. Şu ana kadar giden neyi değiştirebilmiştir ki? Bir insan bahtını, şansını burada bırakıp mı gider? Mola yerinde kendine şans mı beğenir? Aynı şansıyla giden bir insan neyi değiştirebilir? Bahtsızlık kronik bir şeydir. Sadece yağan yağmurla üstümüzden akıp gittiğini zannederiz. Bilmeyiz ki omuzumuzdan dökülenler dizlerimize pranga olacak. Yani hep bizimle. Ne kadar yılışık bir baht değil mi bizdeki? Kendi güvenimi yıktığım şu anlarda sığınacak bir şeyimin kalmadığını fark ediyorum. Ne kadar acı. Temmuz'un ortasından sonra düşen ilk yağmur. O zamanlardan aklımda kalan tek bir şey var. Tek şey. İçimi kıpır kıpır eden, yüzümü güldüren, mutlu olduğum kısa bir zaman var. Aklımdan arta kalanlarda aklımda sen varsın. Ne de güzeldi kısa zamanlarda. Ne çok severdik Temmuz'un ortasında yağan yağmura sövmeyi. Ağız dolusu, içten bir küfrü yakıştırırdık. Hem Temmuz'a hem yağmura. Şimdi tek başımayım. Fonda ince bir melodi, o bile umutsuzca çalıyor. Dışarıda yağmur yağıyor. Ama ne mevsime, ne yağmura, ne de aya. Hiçbirine sövemem ki. Tam mevsiminde yağıyor. Tam mevsiminde. Demek ki, demek ki sen dengesiz aylarda gelmişsin bana. Dengeli zamanlarda yok olmuşsun. Ankara'nın gözlerine nem düştü bir kere. Uzun bir kışa girmek üzereyiz. Yalnızız, üşüyoruz, ıslahız. Üstelik ağzımızda dünden kalma bir küfür. Onu da koyacak yer bulamamışız yani. Onu da koyacak yer bulamamışız.